Ali ile birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar Ali abimle birlikte görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Evet, hepinize merhaba.
Ali. Arkadaşlar.
Bir box. Evet, kutuyu.
Arkadaşlar kutuyu
Geology rocks!
şöyle yapıyoruz.
Dur. Gel gel.
Umarım birinci oluruz. Ali Karlı seçti arkadaşlar. Ben Darly'yi seçtim.
Bekle bekle kanka.
Tuzak kurar, tuzak kurar.
Bekle bekle bekle.
Bizim burada olduğumuzu biliyor ya.
Ben daha geleyim zaman daha.
Ali benim özel gücüm açıldı.
Tamam bekle açılsın. Gel şuraya saklan. Bu tarafa doğru gel, yanıma gel. Gözükmüyor.
Biliyor mu lan?
Sanki biliyor gibi geliyor bana.
Biliyor biliyor.
Gel gel düz durun.
Ee, acaba biliyor mu lan?
Hareket et biraz. Şöyle şöyle yap.
Acaba yanına gitsek mi?
Git git. Bomba yaptı.
O ne?
Kaç sen.
Ee, benim canım çok az. O ne? Canım çok az kaldı.
Sen kaç sen kaç. Ben bunları öldürmeye çalışıyorum hepsini. Sakla şu çimeni.
Özel gücümü kullanacağım.
Kullan. Çabuk ol. Oğlum arkadaşlar sıkıştık.
Hayır. Yes.
Bize kaç.
Ben burada olduğumu biliyor muydu? Eee boş boşuna gitti.
Ben ölüyorum.
Hayır. Ali kaç, Ali kaç, Ali kaç, Ali kaç. Ali.
Emin misin?
Ee,
Oğlum. Atla çabuk atla. Oo.
hayır Ali. Hayır. Yes. Ali kaç, Ali kaç, Ali kaç. Hayır ya. Arada sıkıştık ya. Ali hangi karakteri seçeyim? Bence Leon. Ben Leon'u seçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başladık o zaman.
Evet, evet.
Hayır. Leon mu? Yok ha. El Primo.
Ölsene sen.
Sıkıştık bize. Sen, sen kaç hemen.
Görünmez oldum.
Sen buradan.
Of, görünmez olarak kaçtım ben. Arkadaşlar kaybettik. Hemen karakterimi alacağız. Şöyle göstereyim karakterlerimi. on altı tane karakterim var.
Ben
Hadi dur.
bunun on altı tane mi oldu seçti?
on altı tane zaten. Hadi.
Ben karakter seçeyim. Ee, seçeyim.
Arkadaşlar biz oyuna başladığımızda geleceğiz.
Frank mi?
Evet arkadaşlar. Şöyle başladık. Çok iyi.
Siz de abo abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Aha.
Aha. Uzaktan uzaktan vur. Uzaktan uzaktan.
Bir tane öyle. Hop! Burada yardıma gel, sen ölüyorum.
Geliyorum. Nerede lan bu?
Vur vur. Çok az canı var, çok az.
Hayır, yüz kırk altı ama kalkanını açtı.
Kalkan açtıysa öldürebiliyor. Kaç gücünle kaç. Gücünle kaç. Gücünle kaç. Ben öl.
Arkadaşı. E onu uzaktan uzaktan vurabilirim ki.
Çabuk gitsene yanına, çabuk. Öldür onu.
E, Colt varmış.
Colt güçlü bayağı. Aha. Aa, mermileri boşa gitti.
Dur ben ona sinsi sinsi yaklaşacağım.
Gücümü kullan yok kullanamıyormuşum. Hayır açık gösterin be. Lan ne yapıyorsun?
Bu ne?
Kaç sen, saklan şu. Saklan, bekle bekle. Lan bekle, sakın gösterme bir kişiye. Tekte ölürsün. Kaç sen. Buradan sen git, buradan git sen.
Hayır be.
Bunlar buradan gitsin.
Saklanmıyorum ki.
Gidin buradan, gelmeyin. Hey hey hey.
yedi, beş, dört, üç.
Gösterme, gösterme. Ve çok fazla açık gösteriyor.
Arkadaşlar. Şöyle.
Bekle bekle bekle, bunlar gelecek. Biz bilmiyor. Hareket et.
Bizim burada olduğumuzu bilmiyorlar.
Biraz hareket et. Şey oldu. Dur bekle bekle bekle. Dur.
Hayır be. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bak.
Başladık hemen.
Alo.
Saklan. Yes. Öldü.
Öz, özel gücüm açıldı işte. Ultim açıldı. Bekle bekle bekle. Gitme gitme gitme.
Ultran açıldı öyle. Aa, Edgar.
Ee, Edgar. Şaka yapıyorsunuz.
Sen de...
Bayağı gözüküyor bana.
Ben kaçtım. Gelin.
Bak bize çabuk yanına gel. Görüşürüz abi.
Ee,
Sen, sen, sen kaç sen git sen git.
Lütfen ya. Ayıp değil mi?
Bütün gücümü kullanacağım. Siz kime sıkıydınız lan? Ha? Kime? Siz gösterme.
Özel gücüm açıldı.
Kullan da.
Yes, bir tanesi öldü Edgar. Çabuk. Yes.
iki yüz tane alabilirim.
Evet arkadaşlar, şöyle geldik. Ya sen onu kır, ben şunu kırayım.
Böyle karakter. Chivas.
Enerji kırıp alıyoruz arkadaşlar. Gel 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 gel. Ben de Edgar'ı aldım mı? Bitirdik, çok iyi.
Ha, Edgar alırsın. Ben de Mega Kutu'daki altmış sekiz tane şey var ya. Royal beşte Royal Pass'te. Ki Mega Kutu'yu falan alırsam belki karakter çıkar o yüzden. Öldürsen şu adamı, ben mi öldüreyim?
Uzaktan uzaktan. Yes. Ee, altta birisi var.
Bekle bekle, gücümü kullanacağım. Bekle gösterme.
Biliyorum. Çok iyi. Bir takım yok oldu. Dur ben senin yanına geliyorum.
Aha hepsi burada, hepsi burada.
Senin yanına geliyorum. Geldim.
O bitti.
Yes.
Bir savaş kazandı.
Hadi Ali hazır de, ben başlayalım.
Oldu.
Brawl Pass.
Sen aç, sen aç, sen aç. Beş yazmazsın oyun bir kez de. Ya arkadaşlar ben bir şey demek istiyorum, bir şey. Arkadaşlar Brawl Stars dünyanın en kötü oyunu bence olabilir. Ya oğlum ta Brawl Stars'ın ta altmış sekiz tane mega kutu, bu mega kutudan dedim belki bir şey çıkar. Hiçbir şey çıkmadı lan.
Oğlum çok kötü şeyler çıkıyor.
Ölüm ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Boş boşuna çalıştım mı yani ben?
Hadi Ali, benim benim de mega kutum var. Onu açarız bakalım ne olacak arkadaşlar, şöyle görürsünüz. Hatta ödüller diyeyim. Görün.
Açma.
Şurada mega kutu var.
Kesin bir şey çıkacak artık. Mortis. Mor Oo, Mortis'i boş ver.
Aa.
Sana bunlardan bir şey çıkar. Bunlar filan çıkar.
Oğlum inşallah bana neydi adı? Edgar alırım arkadaşlar. Zaten şuradan alabiliyorum. Edgar. Ya da Griff alabiliyorsunuz. Ben Edgar'ı seçeceğim tabii ki de. Çok seviyorum. Hazırım ben diyorum Ali.
Şey yazayım ben. Neydi lan o?
Hadi Ali başla.
Bekle oğlum. Niye? Bir şey olabilir mi ya? Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şuradan uzaktan uzaktan.
Arkadaşlar bu arada bu son maç. Biliyorsunuz. Oğlum niye? Oo, oo bize güçlü.
Nani de var.
O Fren. Bakın arkadaşlar dedim işte ben herkes çok şanslı, bir tek ben şanslıyım.
Aa cana çok az.
Aa ölüyorum ben.
Aa Frank.
Oha. Bekle gösterme göster saklan.
Hmm, benimki çok donuyor lan.
Evet arkadaşlar son maçımız dediğimiz gibi. Ben gücümü kullanmayacağım tabii ki. Gel buraya. Hop.
Ee, mermim bitiyor. Yes.
O ben ölüyorum.
Var. Arkadaşlar.
Bize canım çok az öldürürsün. Hatta kaç.
O ne? O kadar güçlü. Ben de onu öldürdüm. O da beni öldürdü. Aga be. Hadi hadi başla.
Onu kaç tane savaş ben kazanmışım?
Ha bu son maç değil mi? Ha.
Yo ben hala bir.
Ha.
Biz kaçıncı olduk şimdi? Aa son maç.
İkinci olduk, ikinci olduk.
Aa bu son maçtı. Peki bir tane daha maç.
Neyse bir tane de. Evet arkadaşlar görürsünüz. Lan ben kaç kere dedim siz görürsünüz.
Bekle gösterme gösterme. Hatta göster.
Aa bro.
Mal.
Hmm, canım çok az.
Arzu Rico geliyor, yardıma gel.
Yes. Ee, şey yes değil.
Gelin lan buraya.
Hayır Griff.
Bak Griff çok güçlü değil mi Rıza?
Yes öldü. Özel ee, ultram açıldı.
Griff güçlü değil mi baya?
Ultramı kullanabilirim. Kullanayım. Yes. Hayır.
Hayır ben saymıyorum ben. Hayır.
Hayır ya.
Tamam. Sonra bitiririz.
Evet arkadaşlar bir.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.